Merhaba sevgili Başak Burçları, Şubat iki bin yirmi iki yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, geçtiğimiz ay Yengeç Burcu'nda meydana gelen e, dolunay enerjisiyle beraber özellikle sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, geleceğe dair hayalleriniz, umutlarınız, belki kariyer gelirlerinizle alakalı bir takım sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Bazı arkadaşlıkları tekrar gözden geçirmek durumunda kalmış olabileceğiniz gibi aynı zamanda bir takım umutlardan, hayallerden de vazgeçmiş olabilirsiniz. Bu ay ise e, enerjiler biraz daha rahatlayacak. Biliyorsunuz geçtiğimiz ay Venüs retro konumdaydı. Aynı zamanda Merkür retrosu başladı. E, geçtiğimiz ayın sonu itibariyle Venüs retrosu artık etkisini yitirdi. E, bu ayın ilk günlerinde etkisini sürdürecek olan Merkür retrosu var. Sizler zaten e, yönetici gezegeniniz Merkür'ün retro hareketinden çok etkileniyorsunuz. Hal böyleyken Ocak ayında biraz zorlanmış, bocalamış, kafanız karışmış olabilir e, gibi bir hal söz konusu. Şimdi Şubat ayı gündemini değerlendireceğiz. Şubat ayı gündemine geçmeden önce kanalımı ilk defa görmüş olan arkadaşlar varsa veya henüz abone olmamış arkadaşlar varsa abone olarak desteklerini gösterirlerse beni çok mutlu etmiş olurlar. Aynı zamanda aşağıdaki zil tuşuna basarak bildirimleri açarlarsa da yeni gelen videolardan anında haberdar olmuş olurlar. Bu hatırlatmayı da yaparak başlamak istiyorum. Abone olan, videoyu beğenen, yorumlarını paylaşan, bildirimleri açan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum şimdiden. Evet, hemen bir Şubat'la başlayalım. bir Şubat tarihinde Kova burcunun on iki derecesinde bir yeni ay var. Şimdi Kova burcuna baktığımız zaman sizin altıncı evinizde etkili olan bir yeni aydan bahsediyoruz. Bu da özellikle iş ortamınız, çalışma ortamınız, rutinleriniz, beraber çalıştığınız insanlar, belki sağlıkla alakalı konular için bir yenilik durumunu içermekte. Belki yeni bir çalışma ortamına giriyorsunuz. Belki çalışma ortamınızda bir takım değişimler söz konusu oluyor. E, iş temponuz, yoğunluğunuzla alakalı bir takım yenilikler olabilir. E, ekibinize yeni birisi dahil olabilir. Ekiple alakalı değişimler söz konusu olabilir. E, pozisyon değişimleri söz konusu olabilir. Veyahut bunların hiçbirisi olmuyorsa bile siz artık çalışma prensiplerinizde yeni bir düzen, yeni bir e, organizasyon, yeni bir planlama e, rutini elde edebilirsiniz. Belki sağlıklı beslenmeye karar vereceksiniz. Belki spor yapmaya karar vereceksiniz. Yani hayat rutinlerinizi etkileyecek e, bir takım kararlar alacağınızı görüyoruz. E, Her gün yaptığınız, her gün mücadele etmiş olduğunuz alanlarda meydana gelecek bu etkileşim. dört Şubat tarihine geldiğimizde yönetici gezegeniniz Merkür retro hareketini tamamlayacak ve direkt e, hareketine başlıyor olacak. E, Merkür retrosu zaten özellikle iş ortamınızda beraber çalıştığınız insanlarda e, yanlış anlaşılmalar, işle alakalı aksaklıklar, gecikmeler, engellemeler noktasında sizi Ocak ayında biraz zorlamıştı. Artık burada daha güzel etkileşimler olacak, güzel iş bağlantıları kurabilirsiniz. Ee, Kendinizi çalışma ortamında daha doğru ifade edebilirsiniz. Zihinsel anlamda aslında daha rahat olduğunuzu söyleyeceğim. Ve e, tabii altıncı ev bizim sağlığımızı da ilgilendirdiği için zihninizin yoğunluğundan, karışıklığından mütevellit gelen sağlık problemleri veya bağışıklıkla alakalı sıkıntılar varsa bunlar da büyük oranda artık çözümlenecek. Kendinizi ifade etme noktasında daha net, daha akılcı ve daha sağduyulu olabileceksiniz Merkür'ün altıncı evinizden e, düz konumuyla beraber. Yine dört Şubat tarihinde Güneş-Satürn kavuşumu var Kova burcunda. Gördüğünüz gibi Kova burcu temaları çok yoğun e, Şubat ayının ilk haftasında. Bu Güneş-Satürn kavuşumu özellikle sağlam temelli bir adım atacağınızı gösteriyor. İş hayatınızda olabilir. Dediğim gibi ekip, ekip çalışmalarıyla alakalı bir gündem olabilir. Güçlü bir iş bağlantısı kurabilirsiniz. Özellikle aklıma gelen bu, yani uzun vadeli bir projeye evet demek, uzun süre çalışacağınız insanlarla bir takım anlaşmalar, sözleşmeler imzalamak. Eğer işle alakalı gündemler değilse şayet bunlar, e, sağlığınız adına, kendinizi iyileştirmek adına çok net, çok kararlı alacağınız kararlar, artık ben bu şekilde devam edeceğim. İşime daha çok asılacağım, daha ciddiyetle yaklaşacağım, sorumluluklarımın bilincinde olacağım, sorumluluklarımı halledeceğim ve uzun vadede başarılı olmaya göze alacağım gibi bir yaklaşım benimseyeceğinizi gösteriyor. Bu bazen bir diyet planı programı da olabilir arkadaşlar. Yani bir şekilde hem kararlı ve hem de istikrarlı bir biçimde hayatınızı organize etmek, düzene sokmak, daha verimli olmak, daha çalışkan olmak adına alınacak bir takım kararlar gibi gözüküyor. Evet, on bir Şubat tarihine geldiğimizde Merkür ve Plüto kavuşacak. Oğlak Burcu'nda meydana gelecek bu kavuşum. Şimdi bu kavuşum önemli çünkü Merkür-Plüto kavuşum enerjisinde olduğu zaman çok önemli bir haber, çok önemli bir karar, çok önemli bir gündem e, sanki söz konusu oluyor. Plütonik bir etkisi olduğu için sanki bir milat niteliğinde olabilir. Özellikle tabii ki doğum haritalarınızdaki derecelerin tetiklenip tetiklenmediğine göre de tabii etkisi e, fark edilir, olur, fark edilir olacaktır. Burada beşinci ev konularında çok önemli bir haber alabilirsiniz. Çok önemli bir teklifte bulunabilirsiniz. Çok önemli bir karar alabilirsiniz veya e, bir gündemle ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Nedir beşinci ev konuları? Aşk, en başta aşk konuları, e, sizi heyecanlandıran, e, sizi harekete geçiren, mutlu eden, e, kendinizi iyi hissettiren konulardır. Aynı zamanda yaratıcılıktır, çocuklarınızdır. Burada e, çocuk haberi alabilir birçok e, Başak Burcu. Bunun yanı sıra bir aşk teklifi alabilir, bir aşk teklifinde bulunabilir. Gerçekten çok plütonik, yani dönüştürücü bir aşk, dönüştürücü bir etkileşim olacağını düşünüyorum. E, çok güçlü, iletişim konusunda e, güçlü, bunun yanı sıra etkisi, tesiri büyük kimselerle yaşanacak flörtler anlamına da gelebilir.
E, hayatınıza girdikten sonrası ve girmeden öncesi gibi bir milat e, takvimi çizelgesi hazırlayabilir size. Eğer bu gündemlerde ise bir projeyi hayata geçirmek adına bir tasarıyı, bir belki eserinizi ortaya çıkarmak adına kendinizi dışarıya atabilirsiniz. Bununla alakalı görüşmeler yapabilirsiniz ve çok net, keskin kararlar alacağınızı görüyorum. Ama her ne olursa olsun bir taraftan sizi heyecanlandıran, bir taraftan sizi korkutan, bir taraftan büyük bir cesaret ve risk barındıran ama aynı zamanda çok heyecanlı bir gelişmenin başlangıcını içermekte. Evet, on dört Şubat tarihine geldiğimizde Sevgililer Günü'nde Plüto Kuzey Ay düğümü üçgeni var. Bu birçok kişinin Sevgililer Günü'nün güzel geçeceğini gösteriyor. Sizin haritanızdaki etkisine bakacak olursak, evet, sizin haritanızda beşinci ev ve dokuzuncu evler hareketlenecek sevgili Başak Burçları. Bu da demek oluyor ki gerçekten on bir Şubat tarihi itibariyle başlayan aşk on dört Şubat'ta çok keyifli bir hale gelebilir. Çok güzel bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Belki birçoğunuz sevgilinizle bir seyahate çıkacaksınız. beş ve dokuzuncu ev bağlantılarını düşünecek olursak. Aniden gelişen bir seyahat, bir tatil planı gündeme gelebilir. Gerçekten çok keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Bunun yanı sıra bu kişiyle gerçekten aynı fikirde olduğunuz, aynı yola çıktığınız, aynı projeyi paylaştığınız bir yeni bir yol açılabilir size. Kadersel anlamda yeni bir yol açılabilir. Bu tabii ki fiziksel olarak gideceğiniz bir yol olmaktan ziyade fikirsel bir yolda olabilir arkadaşlar. Sizi gerçekten heyecanlandıracak yeni bir yola girebilirsiniz. Belki birçoğunuz ebeveyn olacak, anne baba olacak. Bu da bir yolculuktur. Bunun yanı sıra belki bir projeniz, bir eseriniz e, duyulacak veya duyurmak isteyeceksiniz. Özellikle sosyal medya kanalıyla e, bu durumu ortaya çıkarma isteğiniz olabilir. Bu konuda destek alacaksınız kadersel anlamda. E, ancak daha ziyadesiyle tabii ki aşk, gönül ilişkilerinde ve yeni bir yola girmek, yeni bir bakış açısı kazanmak adına da fırsatlar olacak gibi bu ay itibariyle bakalım neler olacak, yorumlarda paylaşırsınız, artık e, üzerine konuşuruz. on altı Şubat tarihinde Venüs-Mars kavuşumu var. on altı derece Oğlak Burcu'nda meydana gelecek. Bu da yine beşinci ev konuları. Venüs-Mars beşinci evde kavuşunca arkadaşlar aşktan başka bir şey gelmiyor aklımıza. Burada çok tutkuların yoğun olduğu, özellikle buradaki etkileşimin, fiziksel çekimin, enerjinin çok yoğunlaştığı bir durum söz konusu. Çok hızlı başlayan, çok güçlü etkisi olan bir aşk ilişkisinden bahsedebiliriz. Zaten on bir Şubat'ta bu etkiler hissedilmeye başlamıştı. Ve on altı Şubat'ta artık e, karşı konulamaz, durdurulamaz bir hale gelebilir gibi gözüküyor. Risk almaya da çok yatkın olacaksınız.
E, bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. Sizi heyecanlandıran, sizi mutlu eden şeylere artık e, adım atmak isteyeceksiniz. E, çünkü Venüs-Mars kavuşumu gerçekten çok yoğun bir enerjidir. E, ve bizi daha çok etkileyen görünümlerden birisi. Özellikle tabii doğum haritanızda tetiklenen e, açılar, dereceler varsa e, bu duruma karşı koyamayacaksınız gibi gözüküyor. Tabii bunun yanı sıra e, sanat eseri ortaya çıkarmak ve bunu e, duyurmak, cesur bir şekilde ortaya çıkarmak, duyurmak, bir eserinizi insanlara nakletmek. Bu anlamda da çok etkili olacaktır. Aynı zamanda sizi çok heyecanlandıracak, çok eğlenceli, keyifli zamanlar geçireceğiniz, hayatın tadını çıkarmaya başlayacağınız bir etkileşim. Özellikle on bir Şubat on altı Şubat arasında gerçekten yani hiç olmadığınız kadar kendinizi heyecanlı hissedebilirsiniz ki Başak Burçları zaten bu konuda kendini frenleyen bir burçtur, ancak bu sene zaten sizin en şanslı senelerinizden birisi. Keza bu aralıkta da bu tarz gelişmeler yaşayacak gibi gözüküyorsunuz. Evet, yine on altı Şubat tarihinde Aslan Burcu'nda bir dolunay var. Ee, bu dolunay yirmi sekiz derece Aslan Burcu'nda meydana geliyor ve ay düğümlerine kare görünüm yapıyor. Evet, bir taraftan sizi çok heyecanlandıran, karşı koyamadığınız bir durum var ama bir taraftan da zorlanacağınız bir takım etkileşimler var. Hangi alanda zorlanacaksınız? Aslan Burcu'nda dolunay özellikle on ikinci ev temaları ön plana çıkıyor. Ee, sevgili Başak Burçları, burada gizli bir düşmanlık, gizli bir mesele, e, gizli bir durumun aydınlığa çıkması, sizi e, hiç beklemediğiniz bir anda e, karşılaştığınız bir gerçek e, söz konusu olabilir. Ay düğümlerine e, kare görünüm yaptığını da düşünecek olursak üçüncü ev ve dokuzuncu ev kapsamında özellikle e, ani bir haber alabilirsiniz. E, hiç ummadığınız kişilerden ummadığınız şeyler duyabilirsiniz. Ummadığınız dostlarınızdan, yakınlarınızdan, belki çevrenizden e, gizli düşmanlık etkisi alabilirsiniz. on ikinci ev olunca aklımıza bunlar geliyor. Mental olarak sizi yoracak etkileşimler olabilir. Aynı zamanda trafikte de dikkatli olmanız gereken bir süreç olacaktır. Çünkü hem seyahat dedik, hem on ikinci ev, dokuzuncu ev, üçüncü ev bağlantısı dedik. Burada heyecan da had safhada olduğu için belki sürat yapma, hız yapma ve sonrasında bir takım zayiatlar verme ihtimali de var. Tabii ki bunlar ihtimallerin bir tanesi veya en ufağı. Buna odaklanmayın lütfen ama dikkatli olmakta fayda olacaktır. Sizden saklanan bir şeylerle yüzleşebilirsiniz veya sizin sakladığınız bir şeyler ortaya çıkabilir gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları bu dolunay enerjisiyle beraber. Ama şunu söyleyelim. Tabii burada bu yaşanan etki her neyse aslında kadersel olarak yaşanması gerektiği için yaşanacaktır. E, Bu durumun sizin gelişiminize büyük katkısı olacaktır. Çünkü ay düğümlerinin teması var burada. Demek ki dönüşüm için, değişim için, aksiyon ve harekete geçmek için böyle bir sıkıntıyla yüzleşmeniz gerekiyor. Açıkçası olaylar çok da sizin kontrolünüzde olmayacak gibi.
Evet, on yedi Şubat tarihinde Jüpiter ve Uranüs sekstili var. Jüpiter on bir derece Balık burcunda, Uranüs ise on bir derece Boğa burcunda bulunmakta. Bu etkileşime baktığımız zaman Jüpiter'in yedinci evinizde ve Uranüs'ün dokuzuncu evinizde etkisi özellikle çok sürpriz bir ortaklık, partnerinizle paylaşımlarda özellikle dediğim gibi yine bir seyahat teması ön plana çıkıyor. Partnerinizle, ortağınızla çıkacağınız bir seyahat, gireceğiniz yeni bir yol, yeni bir bakış açısı e, sanki gündemde. Çok da alışık olmadığınız bir yola giriyorsunuz sevgili Başak Burçları. Yani bugüne kadar denemediğiniz bir şey deniyor gibisiniz. Ancak bunu yaparken oldukça keyiflisiniz ve özellikle karşınızdaki kişilerden ciddi bir güven ve destek alıyor gibisiniz ve bir rahatlık içerisinde bu yola giriyor gibi gözüküyorsunuz. Sürpriz gelişmelere işaret edebilir. Sürpriz tatil gündemleri, hukuksal meselelerde sürpriz gündemler yine bu etkiyle beraber kendisini gösterebilir. Özellikle davalarda şanslı etkileşimler olabilir. on sekiz Şubat tarihinde Güneş Balık burcuna geçiyor. Güneşin de Balık burcu geçişiyle beraber artık iş hayatındaki gündeminiz biraz daha ikili ilişkilere odaklanacak önümüzdeki bir ay boyunca sevgili Başak Burçları. yirmi beş Şubat tarihine geldiğimizde ise Merkür-Uranüs karesi var. Tabi Merkür-Uranüs karesi hepimizi biraz etkileyecek. E, iletişimde beklenmedik cümleler, beklenmedik sözler, ani çıkışlar e, gündeme gelebilir. Temkinli olmakta fayda var. Özellikle burada yeni tanıştığınız insanlarla, yeni kurduğunuz kontaklarla, sosyal medya üzerinden beklenmedik hadiselerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Daha sakin olmaya çalışın. Kendinizi kontrol altına almaya çalışın derim ben. Evet, Şubat ayının enerjileri bu şekildeydi. Umarım huzurlu, sağlıklı, keyifli bir ay olur sizler için. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarım, yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın lütfen. Ee, danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya evrensel kadim bilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Sevgilerimi gönderiyorum. Güzel bir ay olsun. Hoşça kalın.